Kanaat etmeyen huzuru bulamaz. Çünkü kanaatsizlik insana sürekli bir şeylerin eksik olduğunu hissettirir, yaşatır. O da çok farklı şekilde savrulmalarınıza sebep olur. Kanaatkar olmak ne güzel, ne güzel. Aşkola. Huzur istiyorsan dürüst olacaksın. Çünkü yalanlar daima insanı diken üstünde tutar. Evet, bir de hepsini takip et. Oh, zor işler. Diken üstünde yaşamaya mahkum olma, etme kendini. Dürüst ol, rahat, güzel, tadını çıkar hayatın. Aşkola. Olursa bir hayır, olmazsa bin hayır. İnşallah. İyi geçinmek iki kişinin kusursuz olmasıyla olmaz. Öyle değildir. Birbirlerinin kusurlarını hoş görmesiyle olur. Birbirlerinin kusurlarını görmemesiyle olur. Birbirlerinin kusurlarını örtmesiyle, kapatmasıyla olur. Hepimizin bir noktası var, bir çizgisi var. Öyle değil mi sevgili canlar? Evet, artık yeter, yeter dediğimiz ha? Var. Olmaz mı? İşte o nokta, o seviye ya da o zirve diyelim. O noktadan sonrasında hani çok fazla sabır gösterdiyse, evet, işte oradan sonrasında gözü hiçbir şeyi görmez. Ne hatır kalır, ne sabır kalır, ne yutkunma kalır, ne görmemezlikten kalır. O son noktaya dikkat.